Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugünün ikinci yayını ve ikinci videosu olacak muhtemelen bu video. Yorumlarda böyle bir istek de gelmişti. Etrafımdaki ve çevremdeki insanlar beni nasıl görüyor ya da hakkımda ne düşünüyor? Bu çevremdeki insanlar tabii ki şu anki bu videonun konusu olarak sadece ex partnerinizle veya niyet ettiğiniz kişiyle sınırlı değil. Beraber yaşadığınız insanlar, arkadaş çevreniz, iş çevreniz, aileniz, çocuğunuz, birçok kişi olabilir. Yani çevreniz, sizi tanıyan insanlar sizin hakkınızda ne düşünüyor? Sizi nasıl görüyor? Dışarıdan bakıldığında siz nasıl bir insan olarak gözüküyorsunuz? Bunları inceleyeceğimiz bir açılım olacak. İki adet destemiz var. Kırmızı deste ve sarı deste olmak üzere. Klasik tarot destesi ikisi de zaten. Hangisinin enerjisi bu videonun konusu gereği sizi çekiyorsam o desteği seçip dinleyebilirsiniz. Şimdiden her zamanki gibi en doğru rehberliği almanıza niyet ediyorum. Evet, ben kırmızı desteği seçenlerle hemen bir başlayacağım. Bakalım çevreniz sizi nasıl görüyor? Kupa dokuzlusu enerjisiyle başladık. Yani oldukça aslında keyif alabilen ya da neyden keyif alıp neyden keyif almadığını bilen bireyler olabilirsiniz siz. Ama kupa dokuzlusu biraz sınırlı bir karttır. Çevrenizdeki insanlar sizin bazen biraz kendinize odaklı, ben merkezci olduğunuzu da düşünebilirler. Ya da bana ilk gelen enerji gerçekten siz hayattan biraz keyif almayı biliyor olabilirsiniz. Yemeği, içmeyi, gezmeyi seven bir yapınız olabilir. Ya da hani ben nelerden hoşlanırım, nelerden hoşlanmam bunu az çok bilen, yani kendini biraz tanıyan ve bilen bir kişilik olarak çevreniz tarafından biliniyor olabilirsiniz. Yani mesela özellikle aynı ev içerisinde yaşadığınız insanlar sizin neyi sevip neyi sevmediğinizi gayet net bir biçimde biliyor olabilirler. Yani şunu yer, bunu yemez. Bu bir ev içerisinde bunu yapmaktan hoşlanır, bundan hoşlanmaz. Hatta bazılarınızın biraz sınırları ve kuralları bile olabilir. İnce çizgileri. İşte bundan hoşlanmam. Ya da işte benim evimde bu durum olamaz. Benim evimdeki kural ve şartlar şudur gibi biraz böyle kuralları olan kişilikler de olabilir kırmızı desteği seçenler ama hepsi %100 size zaten uymayacaktır. Daha kendinize yakın olanı alabilirsiniz ben yorum yaparken. Ama genel olarak çevreniz sizi kendinizi bilen bir kişi olarak görüyor.
Ne yapıp ne yapmayacağınızı belki bilen bir karakter. Ya da hayatınızda bir takım şeylere aslında ulaşmış bir kişilik de olabilirsiniz. Yani ulaşmayı arzu ettiğiniz bir dileğiniz olur, bir niyetiniz olur, gitmek istediğiniz bir yer olur, yemek istediğiniz bir yemek olur, bir kültür tanımak olur, bir ülkeye gitmek olur, bir kursa katılmak olur. Yani birçok şey olabilir. İsteklerinizden bazılarını aslında gerçekleştirdiğinizi ya da gerçekleştirme potansiyelinizin çok yüksek olduğunu, yani elde etme enerjinizin yüksek olduğunu da düşünüyor olabilir çevrenizdeki insanlar. Ama bir kupa dokuzusu enerjisiyle başladığımız için çok sıkıntılı gelmedi buranın açılışı, ilk destenin ve değnek şövalyesi. Bu da birazcık anlamı güçlendirdi tabii ki. Bir kere kesinlikle arkadaşlar kırmızı desteği seçenlerde ya ateş elementisiniz, boğa burcu da olabilirsiniz. Yani biraz böyle keyfini seven, keyif almayı seven, keyif alarak yemeyi seven, keyif alarak eğlenmeyi seven. Yani çok yüzeysel insanlar olmayabilirsiniz. Gerçekten hayata karşı istekleri, tutkuları, arzuları olan, istediği ve arzu ettiği yönde hareket etmeyi seven bir kişi gibisiniz açıkçası. Kimileriniz biraz dürtüsel bulunuyor olabilir. Başta bir kupa dokuzlusu olduğu için hani biraz dürtü ve isteklerinizle hareket etme potansiyeliniz, odaklanma potansiyeliniz biraz yüksek. Bunun ne kadar ben merkezciliğe kayıp ne kadar kaymadığını siz kendiniz belirlemeniz daha sağlıklı olacaktır. Kolektif bir video olduğu için. Bu çünkü hepinize uymaz karakter yapısı olarak. Ama kesinlikle istek ve arzularınızın peşinden giden, sizi hayatta biraz bu mottoda bir insan olarak çevreniz görüyor belli ki. Ve Joker kartı bu kadar olur artık. Yani siz çok böyle akıl, mantık ya da işte her şeyi plan programına göre yapayım, her şeye strateji üreteyim ya da işte sadece mantığıma hitap eden şeylere yöneleyim bu hayatta diyen bir tip kesinlikle değilsiniz. Dediğim gibi ya ateş elementlerine sahip bir insansınız ya da hayattan gerçekten keyif almayı seviyorsunuz. Kupa dokuzusu ve Joker. Yani daha böyle içinden geldiği gibi yaşayan, içinden geldiği gibi konuşan bir enerjiniz var kırmızı desteği seçenlerde. Ve Joker kartı burada sizin atılganlığınızı da gene sembolize ediyor olabilir. Yeni şeylere karşı, girişkenliğe karşı hevesinizi. Çok atılgan olmak durumunda değilsiniz. Belki 3-5 tane şey isteyip bir tanesini yapıyorsunuzdur ama hani o atılma enerjiniz sanki var gibi, istediğiniz bir şeyin peşinden gitme enerjiniz sanki var gibi. Hayatı çok monoton ve tek renk görmüyorsunuz. Yani sadece gri değil ya da sadece siyah veya beyaz değil sizin için hayat. Çevreniz sizi birazcık böyle görüyor.
Yıkılan kule, parası ve şeytan. Yani burada artık arkadaşlar kaçış yok. <laughs> Gerçekten kırmızı desteği seçenler fazla tutku ve arzuların peşinden bile gidiyor olabilir. Belki de bağımlılıklarınız da olabilir tabii ki. Şimdi bu gene hepinize uymaz ama sigara gibi, alkol gibi, eğlenmeye düşkünlük gibi. Ya biraz böyle dürtüsellik var. Kırmızı destede gerçekten kırmızı gibi oldu. Ama şimdi burada biraz yanlış anlaşılmaması adına hepiniz de böyle olamazsınız çünkü. Gene kolektif bir açılım olduğu için bazılarınız gerçekten hayatı çok seven, hani böyle alkole, eğlenceye biraz fazla bağımlılık ve zaman ayıran kişilerken bazılarınız daha sessiz, daha sakin, daha kendi evinde, düzeninde ama gene de böyle bir keyif almayı seven, yani belki belli bir sınırları içerisinde, kendi hayatı içerisinde keyif almayı, keyif vermeyi, güzel yemek yemeyi, çevresindeki insanlara güzel yemek yapmayı, eğlenmeyi, mutlu olmayı seven mesela kişiler olabilirsiniz. Yani bunları biraz kendinize göre alın lütfen. Çok böyle kalıp bir kişilik çünkü anlatmak doğru değil kolektif açılımlarda. Ama ana tema zaten anlaşılmıştır diye düşünüyorum. Belki kopamadığınız bir ex partneriniz, kopamadığınız bir aşk hikayesi de varsa belki çevreniz tarafından bu da biliniyor olabilir tabii ki arkadaşlar. Şeytan kartıyla. Eğer arkadaş çevreniz mesela kopamadığınız bir ex partneriniz olduğunu biliyor olabilir. Yıkılan kule ve parası kartıyla hayatta belli ki bazı sarsıntılar, beklenmedik durumlar, beklenmedik krizler, hayatın size sürprizlerini, tabii ki olumsuz <laughs> anlamda birazcık sürprizlerini yaşamıştı bir kişiliksiniz ama hepsinin arkasından gene yeniden bir başlangıç var para asıyla. Ya hayat size zaten birazcık şanslı davranıyor etrafınızdaki insanlara göre. Yani çevreniz şöyle söylüyor olabilir. Birçok yıkım yaşıyor ya da birçok beklenmedik ani durumlarla karşılaşıyor. Ama bir bakıyorum gene hayat bu kişiye bir şans sunmuş para asıyla. Ve bu gayet somut bir şans. Yani elle tutulur, gözle görülür. Hayatın size bu anlamlarda biraz kıyak geçtiğini de çevreniz düşünüyor olabilir arka planda. Belki size çok söylemiyorlardır ama sizin hakkınızı biraz böyle de düşünüyor olabilirler açıkçası. Her ne kadar belki kariyerinizde, belki işinizde, belki aşk yaşantınızda, belki bir isteklerinizin peşinden gittiğinizde, belki beklenmedik durumlarla aslında karşılaştınız, yıkımlarla karşılaştınız, işler çok beklediğiniz gibi olmadı. Bir hevesi ve arzuyla çıktığınız yoldan belki geri dönmek zorunda kaldınız. Ama gene de sistem size hep bir fırsat sunuyor gibi veya siz açmanın bir yolunu buluyor da olabilirsiniz. Yani çevreniz sizi böyle görüyormuş. Devam edelim bakalım. Ölüm kartı ve çok değişim dönüşüm var aslında burada. Siz biraz esnek bir yapıya da sahip olabilirsiniz. İletişimleriniz kuvvetli olabilir.
Şimdi olumsuz taraflara geçtik galiba. Şimdi sizin belli bir mantığınız da var arkadaşlar. Şimdi siz diyelim ki bir şey yapmak istiyorsunuz. Bir şeyin peşinden gitmek istiyorsunuz ve mantığınıza da aslında oturuyor. Yani sadece heves değil. Gerçekten belki mantığınıza oturuyor. Emek vermek istiyorsunuz veya zaten emek verdiğiniz bu konuyla ilgili belki o konu her neyse peşinden gitmek istediğiniz karşılığını almak istiyorsunuz. Burada kılıç yedilisiyle bunun için biraz böyle stratejilere başvurabildiğinizi veya biraz kısa yollarda keşfedebilen bir kişiliksiniz açıkçası. Yani çok tercih etmezsiniz belki ama eğer tercih etmek zorunda kalırsanız da kısa yollara başvurabilen, kendince biraz kıvrak zeka çalıştırabilen de bence bir tarafınız var kesinlikle sizin. Çünkü yeri geldiğinde çok fazla mantık bakın işletebiliyorsunuz. Etrafınızdaki insanlar sizin mantık tarafınızın da güçlü olduğunu görüyor. Mesela siz bir insanla konuşurken gerçekten de onun niyetini ve amacını çözüyor olabilirsiniz. Karşınızdaki insanın kelimelerinden, konuşmalarından, el kol hareketlerinden birçok şeyini analiz edebiliyor olabilirsiniz. Yani analiz yönünüz güçlü olabilir. Gözlemci olabilirsiniz. Analitik bir zekaya da aynı zamanda sahip olabilirsiniz. Belki normal yaşantınızın %70'ini daha anlık ve keyifçi yaşarken tercih ederseniz %30'luk kısımda da aslında objektif, mantıklı, realist bir tarafınız da var. Çok tercih etmiyor olabilirsiniz ama ihtiyaç duyduğunuzda insanları bence iyi gözlemleyebilen, karşınızdaki insanın elini iyi gören, yani gerekiyorsa gözünüz bakın kapalıyken bile aslında tamamen sezgilerinizle gerçekten de her şeyi sezebilen, anlayabilen, kavrayabilen bir yapınız var. Çevreniz buna birçok kez şahit olmuş olabilir. Belki zaten çevrenize aldığınız insanları çok iyi çözüyor ve tanıyor olabilirsiniz. Ve insanlar da bunu açık bir şekilde zaten biliyor olabilir. Burada gene bir şans faktörümüz var yıldız kartıyla. Sanki sistem size biraz şans tanıyor arkadaşlar. Sizin ya enerjiniz, auranız yüksek. Yıldız kartıyla belki dişil enerji, beni dinleyen dişil enerjiler etraf tarafından beğeniliyor olabilir. Yıldızı, aurası, enerjisi yüksek bulunuyor veya farklı bulunuyor olabilir. Estetik bulunuyor olabilirsiniz çevreniz tarafından. Ama bana şans enerjisi biraz daha yüksek geldi. Yani bir şekilde çevrenizdeki bazı insanlar belki sizi çok iyi tanımayan ama sosyal medyadan veya çevrenizden bir şekilde takip eden, kolu komşu, çevre, sosyal medya olabilir bu. Hep sizi böyle bir şanslı, bir şekilde bir şans elde eden bir kimse gibi görüyordur. Belki siz o şans gibi gözüken şeyler için çok emek harcıyorsunuz. Çok peşinden gidiyorsunuz. İnsanların girmediği risklere belki giriyorsunuz. Dışarıdan bakıldığında bir şekilde şans elde ediyor veya şanslı gibi algılanıyor olabilirsiniz. Bana biraz böyle bir enerji geçti. Kırmızı desteği seçenler, çevreniz sizi nasıl görüyor?
Kesinlikle eylem enerjisi arkadaşlar. Action. Yani kırmızı desteği seçenlerde eylemsellik, dürtüsellik, atılganlık, hayatı yaşamayı bilmek, hayatı yaşamayı sevmek, isteklerin peşinden gitmek, gitme cesareti olması. Yani hiçbir şey yapmıyor bile olsanız o potansiyel orada var sizde. Hayatınızda belli aşamalardan, belli geçitlerden, süreçlerden geçmiş bir kimsesiniz. Yani diğer insanlar gibi belli bir aşamada takılmak yerine o aşamaları geçmiş, aşmış bir kimse de olarak çevreniz sizi görüyor olabilir. Burada da ölüm kartı da zaten bir değişim ve dönüşüm var ve bir açıklık enerjisi gelmiş. Aslında ben kırmızı desteği seçenlerin hayatla gerçekten güzel bir bağlantı kurduğunu düşünüyorum. Belki çevrenizdeki insanlar çok böyle değil. Hatta birinci şahıs mesela, yani ilk birinci sırada hayatı paylaştığınız insanlar çok sizin gibi olmayabilirler. Ben burada bunu da hissettim ve o nedenle sizi biraz fazla açık, fazla tutkulu, fazla hayatın tutkularını hissedebilen bir kişi olarak görüyor olabilirler. Halbuki siz çok böyle aşırı arzulu, aşırı tutkulu, aşırı atılgan biri değilsinizdir ama çevrenizdeki insanlar daha mantıklı yaşayan, daha makul seviyelerde, daha standardı kabul eden, hayatı hep böyle bir standart, tek bir renk olarak gören kişilikler olabilir. Yani bazılarınızınki böyle açıkçası. O nedenle siz biraz daha hareketli kalıyorsunuz ve harekete müsait kalıyorsunuz. Yani diğer kişilerin sizi gördüğü pencereden baktığımızda. Ama kesinlikle ben sizin hayatta güzel bir bağlantı kurduğunuzu, kuramıyorsanız bile kesinlikle böyle bir potansiyeliniz olduğunu düşünüyorum. Yani eğer üzerine giderseniz siz bu hayatı gayet güzel, keyifli ve mutlu bitirebilecek, bu yaşantıyı bu şekilde noktalandırabilecek kişilersiniz aslında. Bu potansiyelinizin üzerine giderseniz, eğer öyle olmadığınızı düşünüyorsanız. Çevrenizdeki insanlar sizi bu şekilde değerlendiriyorlarmış arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir açılım olmuştur. Bir sonraki açılımlarda sizlerle yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. İkinci desteği yani sarı desteği seçenler tekrar hoş geldiniz. Bakalım çevrenizdeki insanlar sizi nasıl biri olarak görüyorlarmış.
Bir kılıç şövalyesiyle başladık. Biraz olaylara ve durumlara karşı tepki veren ya da tepkisini ortaya koyabilen bir kişilik olarak tanınıyor olabilirsiniz. Şimdi kılıç şövalyesi ani tepkilerin, ani çıkışların kartı aslında. Çabuk öfkelenen bir yapınız olabilir. Hava elementlerine sahip bir kişi olabilirsiniz veya fikirlerinizi söylemeyi seven, özellikle o anda. O an öfke mi duydunuz, o an bir haksızlıkla mı karşılaştınız veya doğrusunun olmadığını mı düşünüyorsunuz bir konu hakkında, bir ortam içerisinde, bir durum içerisinde? Bunu hemen ortaya koymak ve yansıtmak isteyen bir kişilik yapınız olabilir sarı desteği seçenler. Aynı zamanda şövalyeler bizim için bir kabiliyeti, bir beceriyi, donanımı aslında sembolize ediyor. Yani iletişim anlamında aslında donanımlı kişiler de olabilirsiniz. Kendini ortaya koyma, kendini ifade etme, bir şeyin uğruna kendini ortaya koyma, bir fikrin, bir ideolojinin, bir inancın, yani inandığınız şeyler uğruna kendinizi ortaya atabilen, ortaya koyabilen bir kişilik olarak da aslında çevrenizdeki insanlar sizi tanıyor gibi gözüküyor. Sarı desteği seçenler. Ve güç kartı zaten geldi hemen arkasından. Yani yüksek ihtimalle arkadaşlar siz çevreniz tarafından gerçekten güçlü, cesaretli, atılgan ya da işte biraz meydan okuyabilen bir karaktersiniz. Hani bunu her zaman kullanmanıza gerek yok. Belki çoğu olayda tepkisiz kalıyorsunuzdur artık mesela. Ya da her şeyi hemen söylemiyor olabilirsiniz. Her şeye hemen tepki vermiyor olabilirsiniz. Ama böyle bir potansiyeliniz var. Yani yeri geldiğinde korkmadan bir doğru ya da bir inanç uğruna gerçekten kendinizi ortaya koyabilecek, ani çıkış yapabilecek, o cesareti gösterebilecek bir tarafınız olduğunu düşünüyorlar. Yani sizi güçlü buluyor çevrenizdeki insanlar. Bir takım korku ve kaygılarınızı aşmış olabilirsiniz. Ya da korku, kaygı ve endişelerinizi aşmak için çabalıyor olabilirsiniz. Hayatınızda mesela bunları benimsiyor. Kendi üzerinize biraz çalışan bir kişi olabilirsiniz. Ya da biraz korkusuz da olabilirsiniz. Yani mesela ölüm korkusu çok az duyuyor olabilirsiniz. Yalnızlık korkunuz çok olmayabilir. Hayatın içerisinden her insanın genelleme yaparsak sahip olabileceği korku, endişe, stres gibi durumların üstesinden siz bir şekilde ya gelebilen ya gelmek isteyen bir karaktersiniz. Değnek yedilisi oldukça savunmacı. Yani ben sarı destede niyeyse bir adalet, bir hukuk enerjisi aldım. Çok enteresan bir şekilde. Yani hak, hukuk kavramları sizin için birazcık önemli olabilir. Yani böyle biraz kırmızı çizgileriniz olabilir açıkçası.
Bir kimsenin de hakkının mesela yenmesinden çok hoşlanmıyor olabilirsiniz. Bu toplumsal bir şey bile olabilir. Hayvan hakları gibi, insan hakları gibi. Yani böyle biraz genel ideolojiler de benimseyen bir kişi olabilirsiniz ama kesinlikle bir savunma hali söz konusu. Aynı zamanda kendi alanınızı, ailenizi, sevdiklerinizi, hanenizi de birazcık koruyan bir kişi olabilirsiniz. Yani zaten güçlü bir karaktersiniz. Çevrenizdeki insanlar sizin hanenize, sizin özelinize girmeye biraz çekiniyor olabilirler. Çok dil uzatmayı tercih etmiyor olabilirler. Böyle bir duruş da var burada. Arkadaş çevreniz bile sizden bazı konularda çekiniyor olabilir. Yani mesela kalabalık bir arkadaş çevreniz var diyelim ki. Bu arkadaş çevresi içerisinde herkes birbirine bir şeyler söyleyebilirken patır patır size herkes biraz daha temkinli söylüyor olabilir. Siz böyle her şeyi söylenebilecek, herkes de her konuda yüz göz olan bir kişilik olmayabilirsiniz yani. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Para beşlisi biraz maddesel sıkıntılar olabilir veya geçmişinizde sıkıntı çekmiş bir kişi olabilirsiniz. Yani maddi anlamda da gerçekten zorluklar yaşamış bir kişi olabilirsiniz. Ya da tek başınıza maddesel yükleri sırtlanan bir kişi olabilirsiniz. Yani yalnızlık. Tılsım beşlisinde biraz bu enerji de vardır. Belki parasal anlamda çok kötü olmanız gerekmez ama destek pek alamayan, destek de belki almak istemeyen veya belki buna imkanı da olmamış. Biraz böyle hayatın finansal araçlarını kendi başına elde etmek durumunda kalmış. Kendi bakımını biraz kendi üstlenmiş bir kişi olabilirsiniz. Çevreniz sizi böyle biliyor olabilir. Her şeye karşı çok isteğiniz yok. Kupa dörtlüsü. Yani siz her şeye böyle heves geliştiremiyorsunuz. Sizin bu hayatta zevkleriniz, hobileriniz biraz sınırlı olabilir. Yani çok böyle her şeye heves eden, her şeyi sevebilen, her şeye alışabilen bir kişi olmayabilirsiniz. Hatta kalabalıkları çok sevmiyor bile olabilir sarı deste. Bu hepinize uymayacaktır ama. Değnek dörtlüsü. Çevrenizle bir şekilde uyum sağlayabiliyorsunuz. Arkadaş canlısı olabilirsiniz. Beraber ortaklaşa paylaşmayı, bir şeyler yapmayı seviyor olabilirsiniz. Belki bazılarınız organizasyon işiyle de ilgileniyor olabilir. Hani işiniz, mesleğiniz böyle bir şey olabilir. İnsanları bir araya getiren, birleştiren ya da organize eden, sosyallikle alakalı, reklamla alakalı bir takım işlerle ilgileniyor olabilirsiniz. Ama kesinlikle biraz nasıl anlatsam, yani çok ütopik görmüyor çevrenizdeki insanlar sizin yaşantınızı. Ne kadar mükemmel, kusursuz, stressiz bir hayat yaşıyor. Kesinlikle burada stres ve zorluklar var. Ama bunların üstesinden gelen bir karakter de var.
Sağlam adımlar atmayı seven ya da üç düşünüp bir adım atan. Burada çok fazla arkadaşlık verdi. Kupa üçlüsü, değnek dörtlüsü. Arkadaşlarınızla aranız iyi olabilir. Çevrenizdeki insanlar bazında özellikle arkadaş çevreniz açısından baktığımızda sevilen bir karakter olabilirsiniz. Ortama neşe getiren bir karakter olabilirsiniz veya insanlarla uyum sağlayabiliyor. Yani bir ortamın içerisinde uyumsuzluk çıkartmayan bir kişi olabilirsiniz. Tılsım ikilisi. Belli bir hayat ritminiz var sizin. Yani siz şöyle bir kişiliksiniz aslında. Yani böyle bir tablo çiziliyor gözümde. Normal yaşantı içerisinde kendinizin bir prensibi, bir duruşu, bir temposu var. Siz aslında yani çok sağa sola çekilebilecek biri değilsiniz yapı olarak. Yani isteseniz de böyle olamazsınız. Hani bir gün A'yı seven, bir gün B'yi seven, bir gün işte şunu yemeyi sevip ertesi gün bunu yemeyi seven bir kişilik pek olamazsınız. Burada aslında sizin belli bir kişilik yapınız zaten var. Belli bir hayat temponuz zaten var. Ama yeri geldiğinde de etrafınızdaki, sosyal çevrenizdeki insanlarla yani anlaşıp mutlu olup mutlu edebiliyorsunuz. Uyum sağlayabiliyorsunuz. Ama onun haricinde işte hem oraya uyayım hem buraya uyayım. Hem şu insan gibi olayım hem onunla oturayım. Başka bir günde başka bir tarzda insanların ortamına uyayım veya onlar gibi olayım gibi kişilik kesinlikle değilsiniz. Ama mücadeleci olduğunuzu ya da mücadele edebilecek bir kişi olduğunuzu düşünüyor çevreniz. Kesinlikle arkadaşlar siz biraz sorumluluk ve yük alan bir kişisiniz. Mesela ailenize siz bakıyor olabilirsiniz. Genç yaşta çalışmaya başlamış olabilirsiniz. Kendinize hep kendiniz bakmış olabilirsiniz. Çok fazla destek almamış olabilirsiniz. Burada bir tılsım beşlisi vardı. Burada bir değnek onlusu var. Yani gene bizim için biraz yükleri, sorumlulukları, hatta yük ve sorumluluklardan belin biraz bükülmesini bile anlatıyor olabilir sarı desteği seçenler. Çocuklarınız olabilir bakmakla yükümlü olduğunuz, yalnız ve güçlü yaşayan bir bayan olabilirsiniz. Ya da dediğim gibi genç yaşlardan beri çalışan bir kişi olabilirsiniz. Çevrenizi ve ailenizden çok destek görmemiş, görememiş, belki buna imkanı olamamış bir kişi olabilirsiniz. Hayat şartlarından kaynaklı ve kendi sorumluluğunuzu hep daha çok kendiniz almak zorunda kalmış olabilirsiniz. Biraz böyle elinizi kolunuzu bağlayan durumlar var. Götürmek zorunda olduğunuz bir düzen, bir sorumluluklarınız var sanki. Sarı deste böyle hayatın çok toz pembe kısmını yaşamıyor. Sarı deste biraz gerçekliklerle yaşıyor gibi gözüküyor. Ama bunların üstesinden gelebildiğiniz için de gerçekten güçlü, öyle çok elini kolunu sallayarak size bir kişi hayatınıza çok rahat giremez. Bir kız arkadaşınız, yani bir hemcinsiniz bile size çok lakayt davranamaz her zaman. Yani böyle bir duruş var sarı desteği seçenlerde. Siz çevreniz tarafından böyle biliniyorsunuz.
Evet, bakalım sarı deste nasıl tanınıyor? Sarı deste kesinlikle sevgi, aşk, ilişki, arkadaşlık bağlarında güven veren bir kişi. Arkadaşlarınız için de bu böyle, aşk ilişkileriniz için de bu böyle. Sorumluluk da alan zaten bir karakter olduğunuz için, yükün taşın altına elini soktuğunuz için kesinlikle çevrenizdeki insanlar sizi güvenilir buluyor. Karakter yapınız da böyle olabilir. Doğru dürüst olabilirsiniz. Zaten hak ve hukuktan bahsetmiştik sarı destenin açılımında. Gerçekten kişiliğiniz böyle olabilir. Yalanı çok sevmiyor olabilirsiniz. Dürüstlüğü seviyor olabilirsiniz. Bir konuda dürüstlüğü savunan bir kişi olabilirsiniz. Aynı zamanda güvenilir de bir enerjiniz var. Hayatınızda önünüze bakıyorsunuz bence. Bakın cesaret geldi gene. Güç, cesaret, yeniden başlamak, yeni başlangıçlar. Çok sıkıntılı bir dönemden geçse bile yeniden hayata devam edebilmek. Mesela çok büyük bir kariyeriniz vardı ama kariyeriniz bitti diyelim ki. Yeniden başlarsınız ya da çok büyük bir aşkınız bitti, evliliğiniz bitti. Bir şekilde gücünüzü toplayıp hayata yeniden başlayan güçlü ve cesur bir karakter olarak ana temalarda çevrenizdeki insanlar sizi böyle biliyor arkadaşlar. Sarı destenin enerjisi bu şekilde geldi. Umarım sizler için faydalı bir açılım olmuştur. Bir sonraki açılımlarda sizlerle yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.